Arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün biz YouTube'a yeni başladık. Bugün minişlerle 24 saat evde geçiriyoruz. O zaman videoya geçelim. Ay canım, yemek yiyelim mi? Çocuklar da belki yemek yer. Olur canım. Hadi yiyelim. Çocukları da çağırırım. Çocuklar gelin. Evet çocuklar gelin. Tamam anne, geliyoruz. Tamam. Çocuklar biz kalkıyoruz. Siz oturabilirsiniz. Tamam anne. Biz oturalım burada biraz. Oy. Aa, bu kardeşlerim, bugün annemle babam bana pasta almış. Bugün doğum günüm. 9 yaşına giriyorum. Fark ettiniz mi? Evet ablacığım, fark ettik. Kızım, sana bir iki tane sürprizimiz var. Aa baba, annene. Gözlerini kapayın çocuklar ablanızın. Tamam anne. Aç kızım. <gasps> Baba teşekkür ederim. Ay canım kızım benim. Bunlarla okula mı gideceğim ben? Evet, kaçıncı sınıfsın artık sen biliyor musun? Kaçıncı? 2. Ay yuppi. Hadi kızım al bakalım hediyelerini. Onu yatağına koyacağım kızım, tamam mı? Tamam anne, koy sen kızım. Tamam. Şimdi pastayı keseceğiz ve şarkı açacağız. Tamam anne, siz oturun. Tamam anne, tamam anne. Biz böyle duruyoruz. Siz kendi... Ay. Biz de böyle mumu başlatırız. Ablanız üfler, tamam mı? Siz en son üfleyeceksiniz çocuklar. Tamam ama mızıkçılık yapmak yok. Ağlamak yok. Bugün ablanızın doğum günü. Sizin dün oldu çünkü. Tamam baba, anne. Hı, aferin size. Hadi dur dur. Doğum günün kutlu olsun İpek. Yeni yaşı mutlu olsun İpek. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. <laughs> Hadi çocuklar gidin siz. Tamam.
Hadi kardeşim oynayalım. Tamam abla, oynayalım hadi. Hadi sen bununla oyna. Ben de bununla oynayayım o arada. Sen de kardeşini izle kardeşim, tamam mı? Tamam abla. Haydi canım, gidelim biz oturalım biraz. Tamam canım. <laughs> Merhaba, adın ne? Benim adım İpek. Aa, ne kadar güzel oynuyorsun kardeşim. Evet, benim yeteneğim var oyunlarda. Aferin sana. Sana da aferin. Çok güzel oynuyorsun. Biraz biz meyve suyu sıkalım mı canım? Olur, sıkalım. Çocuklar da içer belki. Sıkmayalım ya da. Sıkmayalım. Başka bir şey içelim. Tamam. Aa, burada meyve suyu vardı. Alalım şuradan. Hı. Çocuklar, meyve suyu içecek misiniz? İçeriz içeriz. Tamam o zaman gelin hadi oturun. Tamam. Hadi biz şimdi koyalım falan. Gelin çocuklar. Anne, biz içeride içsek olur mu? Olur çocuklar, olur. Hadi içeri gidin. Tamam. Devam edersiniz içince. Bitirene büyük bir aferin. Evet çocuklar. Tamam. Hadi ortak içeceksiniz. Tamam mı? Bu senin. Bu da senin. Sen kardeşinden ortak içeceksin. Tamam mı? Tamam anne. Tamam baba. Tamam anne, ben içerim bunu. Hadi kızım. Biz de yemek yemeye başlayalım, olur mu canım? Olur. İlk sen ye, ben aç değilim. Tamam. Yok sen ye ya canım. Bir şey olmaz. Ziyan etmeyelim. Üf, tamam ben yiyeyim. Ziyan etmeyeyim.
Afiyet olsun canım. Sana da afiyet olsun canım. Hadi çocukların uyku saati gelmiş. Saate baktık. Çocuklar, uyku saatiniz geldi. Ama anne biz bitiremedik. Yarın okula gitmeden önce içersiniz çocuklar. E tamam, verin bize. Şöyle koyalım. Hı. Haydi çocuklar, biz sizi uyutalım. Şunları alta koyalım. Yarın okula giderken götüreceksiniz çantaları. Hadi gelin. Ben size kitap okuyacağım. Tamam anne. Hadi canım, sen birazcık daha otur. Biz otururuz. Sonra uyuruz biz de çocukların yanında. Olur. Hadi çocuklar, yatağa gidin beraber. Yok be. Biz de mutfakta oturacağız. Tamam anne. Hadi iyi uykular size. Size de anne. Ay canım benim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın güzel mi diye.